Merhaba arkadaşlar, hepimiz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eee, bir hasarlı çamurluğumuz var. Çamurluğumuzu eziklerini tespit edip kazıyıp eee, tok tok yani punta çektirme makinesiyle çektireceğiz. Evet, başlıyoruz. Ezik olan kısmı işaretliyoruz. Elimizi sürterek hassas bir görünüm sağlayarak işaretliyoruz. Yaklaşık şu bölge ve şu bölge arası ezik işaretliyoruz keçeli kalemimizle. Evet, kazıma işlemine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kazıma işlemimiz bitti. Ee, punta çektirme ile düzeltim işlemine başladık. Evet, ezik olan yerleri el, el hassasiyeti ile tespit edip düzeltiyor ustamız. Şasesi şurada. Şu şaseyi bağlamadan punta çektirme yapamıyoruz. Sırasıyla ezik olan yerleri tespit edip tetiğe basıp şuradaki yuvarlak silindiri arkadaki somuna vurduruyor. Evet, göründüğü gibi ezikleri gayet güzel bir şekilde çektiriyor ustamız. Evet, sacın gerneşmesini kontrol ediyor şu anda. Sacda pom, bombelik, potluk var mı diye. Evet, saç gayet gerilmiş bir şekilde. Evet arkadaşlar, kaporta işlemimiz bitmiş bulunmakta. Gayet pürüzsüz, güzel bir zemin sağladık. Şimdi zımparasını yapıp macun işlemi yapacağız. Videomuz bu kadar. Hepinize teşekkür eder. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.